Selamünaleyküm arkadaşlar. Tam kaç dakika kalmış? 11 dakika. 1 saat, 1 saat, yarım saatlik şey vardı. 11 dakikada buradan kalmış. Yani 50-80 dakika. 80 dakikada çantayı %100 yaptık neredeyse. Ama içinde çok fazla iksir falan yok. Bunlar bakın göstereyim. Fazla bir yer kaplamıyor. Onları hemen bankaya atayım hatta. Bunları da atayım. Bunlardan da yok fazla. Bir de şurada şunlar var. Onları da gönderelim. Evet. Şu an %100. Ha. Şey iksiri bitti. Şu iksir bitti. %100 oldu. Tamam. Arkadaşlar %100 çantada bakalım kaç T çıkacak. Hemen satış işlemine geçiyoruz. Hadi bakalım. 1T oldu bile. Yarıya geldi. 2T oldu. 3T oldu. 3886. <laughs> Neredeyse 4T arkadaşlar. Yani 1 saat 20 dakikada doldu bu çanta. 1 saat 20 dakikada doldu. Yani 25 dakikalık şans iksirim vardı. O bitti. Bir tane daha bastım. Onun da 11 dakikası kalmıştı. Yani kaç yapıyor? 50 dakika buradan diyelim. 20 dakikada oradan 75, 80 diyelim hadi. 80 dakikada 3.800 M. Sizce nasıl? Yorumlarda yazın arkadaşlar. 80 dakikada 4T iyi mi kötü mü? Şimdi bunu satsın. Bekleyelim. Bir de ben size karakterimi şeyini göstereceğim. Yani <clears throat> bu benim farm çarım bu arada. Çarımın durumunu, itemlerini falan filan onları göstereceğim size.
Vay be. 4T. 1 saat 20 dakikada 4T. Güzel para. Günde böyle 4 çanta boşaltsam demek ki 4, 8, 12, 16 T. 10 günde 160 T yapar. Hadi 3 çanta boşaltalım diyelim. Hadi 2 diyelim. 4, 8, 10 günde 80 T. İyi para. <laughs> Aya vurduğun zaman iyi para yapıyor yani. Her gün 2 saat yani 2,5 saat farm atsam 10 günde 80 T yapıyor. Sadece farmdan yani. Hiç ticaret micaret yok diyorlar ya bazı arkadaşlar. Ya boş serverda ticaret yok, parayı nasıl yapıyorsun falan. İşte parayla yapsan ne alıyorsun diye. Arkadaşlar burada oynayan kemik bir kadro var. Nereden baksan 8-10 kişi. Onların zamanında yaptığı itemler var. Hala da var. Her klasında itemleri var. Olmasa bile T olduğu sürece bu serverda bulamayacağınız hiçbir şey yok arkadaşlar. Petinden tut artı 24 kask, bot, item. Bakın ben size şimdi bir şey göstereceğim. Bu benim farm çarım 160 level. Sadece T kastığım bir çar yani. İtem yok diyorlar ya hani. O serverda itemi nereden bulacağız diyen arkadaşlara gelsin. Ben size göstereceğim. Şu satış işlemi bitsin. Hemen size item var mıymış yok muymuş bu serverda göstereceğim. Benim zaten iki tane dizili 2-3 tane çarım var. Ya bir de bu yani. Bu farm çarı. S4 Wind var yanında. Arkadaşlar ya. Şimdi birazdan göstereceğim size. Şu satış işlemi bitsin. Ya bu karaktere hatta bu sata dursun. Ben size şuradan göstereyim mesela. 8 slot ayı kemeri. Arkadaşlar 8 slot ayı kemeri. Artı 24 Medusa kask. Artı 24 Ergon bot. Yani arkadaşlar item yok dedikleri serverda farm çarımız full bizim. Farm çarımız.
Emek verene her şey var arkadaşlar. Bu lafımı unutmayın. Yeter ki emek verilsin. Emek verirseniz var. He, çoğu Rappelz oyuncusu ne yapıyor? Adam 10T kasıyor mesela. 10 TL gidip yani iki tane Wind alayım, petimi güçlendireyim kafasında değil. Adam 10T kasıyor, diyor ki 10T 7 liradan 70 TL yapar diyor. Direkt kafa burada yani. Öyle olunca da tabii ki Undine'de kim gelip oynar? Mantıklı bir şekilde ya Seraphine gidecek ya Reviak'a gidecek. Vallahi anlıyorum. Hiç kınamıyorum da. Öyle düşünenlere de saygım var ama bizi de yani burada oynuyoruz diye eleştirmenize gerek yok ki. Yani yok Undine'ye gitmeyin. Ya adam bize resmen geri zekalı muamelesi yapıyor yorumda. Öyle bir yorum yazmış ki. 10 kişi kemik kadro var. İşte gelene yardım etmiyor. Ne yapalım arkadaşlar? Yani her server'a gelene mesela artı 24 kask bot, işte S5 Wind Pixie bunları mı verelim? Ne yapalım ya? Biz gelene buff atıyoruz işte. Kendimiz ne buff alıyorsak atıyoruz. Sen bir bismillah de başla. Bir kas bakalım çarını, bir usta yap. Ne bileyim ondan sonra biz sizi Roa'ya götürürüz. 175'e kasarız. Bir iki pet sahibi olursun. Azıcık yetide farm atarsın falan. Yani bu işler böyle yürümüyor mu arkadaşlar? Yani siz Reviak'ta oyuna başladığınızda ne yapıyor? Yabancının biri ya da Türk bir oyuncu gelip hemen sizi donunuza kadar diziyor mu? Bu mu oluyor yani? Orada da gidiyorsun Yeti'de farm atıyorsun. Kara delikte, ustalıkta bir yerde illaki farm atıyorsun. Ve T kasıyorsun. T ile gidip birinden Wind alıyorsun. Ne bileyim bot alıyorsun falan filan. Böyle gelişiyor bu işler. Ya da sosyal medyadan birinden T satın alıyorsun. O T ile de gidip item alıyorsun. Şimdi hani yardım etmiyor. Orada da kimse bize yardım etmedi. Biz Reviak'ta bugün gitsek bizi bir kişinin yardım edeceğini ben düşünemiyorum yani. Çünkü zaten yardım etse bile belki eden çıkabilir ama etse bile o kadar yoğun bir server ki farm atmaya zaten yer yok. Ha zorla zarla benim kafam arkadaşlar, ben kusura bakmayın da TL oyundan TL kazanma gibi bir hırsları olan bir insan değilim. Ben keyif adamıyım. Ehli keyifim ben. Ben oyundan keyif almıyorsam ben o serverda oynamam.
Sen para kazanmak derdindesindir. Benim öyle bir derdim yok. Ha, benim para sıkıntım yok elhamdülillah. Para sıkıntım yok. O yüzden de bu server benim için bulunmaz Hint kumaşı. Ha, sen oynamazsın. O da senin tercihin. Ben saygı duyarım. Ama sen de bana saygı duyacaksın kardeşim. Sen de bana saygı duyman lazım. Karşılıklı hoşgörü bunu gerektirir. Nokta. Tamam. Birazcık serzenişte bulunduk. Kusura bakmayın. Zaten videodan dinleyip ne demek istediğimi, kime dediğimi o kişi biliyor. Zaten eğer videolarımı takip edenler de zaten görmüştür. Yorumlarda bir tane arkadaş var. Kim olduğu belli değil. Saçma sapan yorum yapmış. Biz burada item yapmışız. İşte mezara mı götürecekmişiz? Gelene yardım etmiyormuşuz. Abi biz ne yapıyoruz? Sosyal medyada reklam mı verdik biz? Undine'ye gelin size item yardımı yapalım, şöyle yardım edelim. Öyle bir şey yok. Gelmeyin abi. Vallahi de gelmeyin, billahi de gelmeyin. Bakın arkadaşlar söylüyorum. Benim için Undine'ye gelmeyin. Eğer oynayacaksanız gelin. Benim için gelmeyin ya da ben buradayım diye gelmeyin. Çünkü şöyle bir durum var. Siz benim hoşlandığım şeylerden hoşlanmayabilirsiniz. Ben buna saygı duyarım. Ama ben de sizin hoşlandığınız şeylerden hoşlanmayabilirim. Anlatabiliyor muyum yani? Ben burada mutluyum. 3-5 arkadaşım var. Eğleniyorum. Kafama göre videolar çekiyorum. Sosyalleşiyorum falan. Yani gelip orada yani videonun altına işte 3-5 kişi item yapmış, bilmem ne yapmış böyle yani. Ne yapacaksın? Benimle beraber mi yaptın? Sana ne benim itemimden? Ayrıca sana ne yani? Benim itemimden sana ne? Yaptın da sen mi yaptın da verdin? Ben kendim yaptım. Yani açıkçası boş konuşuyor bazı arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Sizi tenzih ediyorum ama boş konuşan arkadaşlar var. Boş konuşmayın arkadaşlar. Sizi kimse sevmez. Bu kafada olmayın. Her zaman birleştirmeyi deneyin. Ayrıştırmayı denemeyin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.